Ve artık Süper Golcüler yeni Süper Lig şampiyonu.
Süper Lig Şampiyonlar Kupası'nı Shakes'in tutuyor olması en doğru seçim.
Kulübe kupayı getiren onun muazzam oyunuydu. O en iyisi.
Süper Golcüler Süper Lig'de bir şansları olduğunu düşünüyorlarsa hayal görüyorlar. Onları ezip geçeceğiz.
O zaman bugün burada olacaksın. Hidra maçını izleyecek misin?
Kesinlikle.
Evet, işte savunma ustası Uber.
Maç günü.
Rüyaların sonu.
Bu gerçekten çok tuhaf bir rüya. Demek Süper Lig kupasını aklından çıkaramıyorsun ha?
Hiç sorma.
O zaman bir gole daha ne dersin?
Hidra görünüşe göre süper golcülerin kalesinin nerede olduğunu unutmuş.
Golcülerin takım oyunu bu sezon her maç daha da iyi bir hale geldi.
Aynı bu stüdyodaki gibi.
Süper golcüler gözleri kapalı bile olsa pası nereye atacaklarını biliyorlar. Savunma büyük baskı altında.
<laughs> Kaleciyi 2'ye 1 yakaladılar.
<laughs> Ben bahsimi golcülere yatıracağım. 3-0 Süper Golcüler. Shakes ve El Matador harika bir ikili oldu.
Çocuk oyuncağı.
Bayım, sahayı göremiyorum.
O şey de ne?
O şey büyük bir insan mı yoksa?
İyi görünüyorlar değil mi?
Kesinlikle formdalar.
Onları parçalayacağız.
Hem de nasıl?
Bizler demir tanklarız.
Evet.
İnanılmaz Bir gol.
Demir tanklar, sırada siz varsınız. Oley!
Oo, El Matador'dan oldukça kışkırtıcı bir hareket.
Eminim Süper Golcüler takımı arasında Süper Lig'in en dehşet verici takımıyla oynamak için can atan tek oyuncu o. Demir Tanklar.
Tebrik ederim çocuklar. Çok iyi bir form yakaladık.
Bu konuya katılamadan edemeyeceğim. <laughs>
Orada yaptığın küçük kutlamaya gelince. Kibirli davranışlar çöküşün habercisidir. Sıradaki rakip Demir Tanklar. Profesör?
Evet, makine artık hazır koç.
Mükemmel.
Hayır. Böyle bir şey imkansız.
Şuna bakar mısın?
Fakat demir tanklar bu sezon hala mücadeleci bir
Bana kalırsa çok kötü kokuyorsun ve bu yüzden o küçük televizyonun içinde yaşıyorsun ve hiç arkadaşın yok.
karşı karşıya gelmedi. Görünüşe göre bu yılda şampiyonluk kupasını müzeye götürecekler.
Yeter. Geldik. Spor Teknolojileri Enstitüsü.
Oo, acaba burada masaj salonu var mı? <laughs>
Demir tanklara karşı burada mı çalışacağız?
Bir süper golcü olduğunuz gün zaten çalışmaya başladınız. Burada yapacağımız çalışma sayesinde bir üst seviyeye çıkacaksınız. Bugün ilk 11'imizin demir tankların karşısına tam güçle sahaya çıktığından emin olacağımız makineyle başlıyoruz. Maç sahaya.
Ha? Bu da nedir?
Profesör?
Evet. Maç sayar bütün hayati fonksiyonlarınızı okur. Kas kütlesi, yetenek, güç, hız. Ve sizi demir tanklı rakibinizle kıyaslar. Ve sizin için bir antrenman hazırlar. Sizi rakibiniz için hazırlar. Fiziksel olarak bu makine sayesinde potansiyelinizin sınırlarını zorlayacaksınız. <clears throat> Hem de sakatlanmadan.
Sen ciddi misin? Bu şey cidden çalışıyor mu?
Tabii ki o bir dahi. Emin olun <laughs> çalışıyor.
Zayıflıklardan kurtulmadan en güçlü takım olamayız. Onlardan arınmamız lazım. Blok. Önce sen gidiyorsun. Shakes, geriye bir tek sen kaldın.
Ne? Ne oldu?
Evet.
Aa, evet, evet, bu sonuncusuydu.
Çok ilginç.
Aa, dostum, mekikten nefret ederim. Acaba başkasına versek olmaz mı? Ha?
Koç?
Genel teknolojiye karşı çıkmam. Ama bu program sana uymuyor Shakes.
Uymuyor mu? Bu nasıl olabilir ki?
Çok yorulursun Shakes. İlk 11'den bir sakatlığı göze alamam.
Ama...
Düzenli antrenmanlara devam et yeter. Endişelenmene gerek yok. Öğren, çalış, uygula.
Peki şimdi tam olarak nasıl kendimi takımın bir parçası olarak göreceğim?
Oo, çok yakıyor. Çok yakıyor.
Beyler, antrenmanınızın en önemli ikinci kısmına hazır olun.
Ne? Durmak mı?
Şimdi Demir Tanklar'ın Yenilmezler maçını izleyeceğiz. Onları hatırladınız mı?
Evet. Bu maçı tanklara karşı kazanma ihtimalimizi artırmak için kullanalım.
Ve maç günü. Umarım ev sahibi takım demir tanklara karşı iyi hazırlanmıştır.
Görünüşe göre birileri ustadan birkaç tüyo almak için maçı izlemeye gelmiş. Tank nasıl durdurulur gösterelim.
Hey, haftaya sen orada duracaksın. Skarra'nın durduğu yerde.
Bakalım yenilmezler deplasman takımı karşısında ne yapacak?
Ellerinde her ne varsa umarım bu savunmayı geçmeye yeter.
Bunun iz bırakacağına şüphe yok.
Demir tanklar 3-0 önde ve bitime çok az kaldı.
<laughs> Hiç ders çıkarmıyorsun değil mi?
<laughs> İyi ki o fazladan antrenmanı yapmışız değil mi? <laughs> Bu çok korkunçtu. <laughs>
Bugün demir tankların neler yapabileceğini gördünüz. Ama her ne kadar iyi görünseler de maç için hazır olacaksınız. Çünkü hepiniz tek bir yumruk olacaksınız. Ve bunu hiçbir şey yenemez. Hadi başlayalım. Yukarıdan manzara nasıl Shakes?
<laughs> Harika. Uber neyle karşılaşacağını bilmiyor. Programımın dediğine göre bugün yoğunluğu artırmam gerekiyor. Hiç sorun değil. Hatta daha da arttırabileceğimi söylüyor.
Profesör?
Koç, ufak bir şey var. Shakes kesinlikle programı uygulamamalı.
Merak etme profesör. Onu hiç antrenmana sokmadım.
O iyi, iyi. Yanlış antrenmanları yaptığı takdirde ciddi sakatlıklar geçirebilir.
Katılıyorum profesör. Katılıyorum. Takım, yarın büyük bir maçımız var. Büyük adamlarla yüzleşeceğiz. Yaptığınız antrenmanlara güvenin. Takım oyunu oynayın. Eğer bunları yaparsanız Süper Lig kupasını kazanabiliriz.
Kupa mı? Kahve içilen kupa gibi mi?
Dostum.
3 deyince 1, 2, 3. Süper Golcüler!
Umuyoruz ki bütün oyuncular bu gece kafalarını rahat bir şekilde yastığa koyarlar. İyi olan takım kazansın.
Aa! Bacağım. Ah! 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 Ah!
Golcü yuvasında maç günü ve bunun heyecanlı ve acımasız bir maç olacağından şüphe yok.
Daha önce hiç böyle bir atmosferle karşılaşmamıştım. Maçı kim kazanacak?
Hiçbir fikrim yok.
Eğer bugün kazanamazsak Süper Lig'de şansımız yok demektir. Şimdi Shakes nerede?
Shakes, sana ne oldu böyle?
Buna inanamıyorum.
Koç, oynayabilirim. Ama koç.
Hiç vakit kaybetmeden revire git. O bacağı acilen birine göstermelisin.
İşte geliyorlar. Yani birçoğu.
Dur. Neden Klaus El Matador'la forvette başlıyor? Shakes nerede?
He?
İnanılmaz. Süper golcüler demir tanklarla baş edebiliyor. Kafa kafayalar.
Evet, neredeyse.
Shakes'in gol atmasından endişeleniyordum ama sen...
Gol atmak istediğimi de kim söyledi ha?
Gol!
Süper golcüler ilk golün sahibi oluyor. Shakes sonunda sahaya adım atıyor. Ama bir dakika. Bacağında sargı var.
Bu haldeyken tanklar karşısında ne kadar yararlı olabilir ki?
Koç, iyi haber. En az 15 dakika oynayabilirim.
Senin oynayacağını da kim söyledi?
Ne? Ama koç, bizim gol atmamız lazım. Çünkü...
Emirlerime karşı geldin. Antrenman programı uyguladın. Kendi ihtiyaçlarını takımınınkinin önüne koydun. Yedek kulübesine geç.
Oo! Yine Uber Klaus'u ezip geçiyor. Acaba Shakes süper golcülerin aradığı ilaç olabilir mi?
Evet, demir tanklar yedikleri ilk golden sonra süper golcülere gözle görülür şekilde üstünlük kurdu.
Kesinlikle, ancak süper golcüler yine de maça tutunuyor.
Evet, acaba bu maç için özel hazırlanmış olabilirler mi Mac?
Resmen kaleye yıldırım gibi bir şut çekti. Wow! Demek aynı yere iki kez yıldırım düşebiliyormuş.
Ve top çekicini yere vuruyor. Maça beraberliği getiriyor.
Koç, bunu yapabilirim. Beni oyuna sok. Sana o golü getireceğim. Hızlı ve atılgan. Au! Au!
Sahada bir gövde gösterisi var.
Shakes'i oyuna sokmak belki de kırmızılıları bu durumdan kurtarabilecek tek çözüm.
Shakes, ne bekliyorsun? Hemen maça gir.
Baş üstüne.
Shakes maça giriyor.
<laughs> Söylemiştik. Tak bir beşlik. <laughs>
Artık zamanı gelmişti. 90 dakika sana fazla mı geldi ya?
Ah, zoru daha çok severim. Ah!
Hadi ama ya. Hayır, bunu yapamazsın.
Ah!
Neden kulübede kaldığını anladım ufaklık. <laughs>
Zayıflıklarım varken en güçlü takım olunmaz, değil mi?
<laughs> Hadi onlara zayıflıklarını gösterelim.
Ah! Bunu başarabilirim.
Shakes, boştayım. Topu bana at.
Ah!
Güzel Shakes ama bu senin hakkın.
Neyse ki kollarım hala sağlam. Ah!
Şu golün güzelliğine bakın!
Gözlerime inanamıyorum.
Sana söylemiştim. Shakes'i oyuna sokmak aradıkları ilaçtı.
Sen mi söyledin?
Süper golcüler başardılar.
Sanırım tankların serisi bu sene sona eriyor.
<laughs> Sakat dizim şimdiden iyileşti gibi hissediyorum. <laughs> Koç neden fikrini değiştirdi? Oyuna sokmaz sanıyordum.
Çünkü uzun bir süre oynayamasam bile sahada hep beraber olmalıydık. En azından birkaç dakikalığına.
Üzgünüm. Hepinizi yüzüstü bıraktım. Her şeyi riske attım.
Bu seferlik işe yaradı. Ama gelecekte burada söylediğim her şey bir emirdir.
Shakes, koç iyi davrandığı için çok şanslısın.
Fakat ne yazık ki biz koç kadar sakin değiliz. <laughs>
Bir hafta çamaşırlar senden.
Dostum. <laughs> Evet.